Efendim, Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmalar dördüncü ayı geride bırakmış durumda. Cephe hattında gerilim sürerken Kiev'e Avrupa Birliği'nden sevindirici haber geldi. Ukrayna'ya aday ülke statüsü verildi.
Ateşlenen füze yükseldikten sonra geri döndü, Rus fırlatma sistemi kendini vurdu. Görüntüler Rusya-Ukrayna savaşında çatışmaların yoğunlaştığı Luhansk'ta kaydedildi. Rusya'nın konuşlandırdığı hava savunma sistemi ateşlendi. Yükselen füze kısa sürede yön değiştirdi ve ateşlendiği noktaya geri döndü, savunma sistemi infilak etti. Rusya bir kayıp da Ryazan'da yaşadı. Askeri nakliye uçağı sert iniş yapınca alev aldı. Uçaktaki 9 kişiden 4'ü can verdi. Rusya'nın Harkov'a attığı bombalardan biri 9 katlı binaya isabet etti. Bombanın patlamaması faciayı önledi. Ukraynalı yetkililer vinç yardımıyla bombayı sıkıştığı yerden çıkardı. Ukrayna, Rusya'nın saldırılarına karşı direnmeye devam ediyor. Rus hedefleri peş peşe ateşlenen roketlerle imha edildi. Öte yandan Kiev'e Avrupa Birliği'nden sevindirici haber geldi. Ukrayna'ya aday ülke statüsü verildi. Devlet Başkanı Zelenski Brüksel'deki zirveye bağlanıp kararın bir zafer değeri taşıdığını söyledi.
І який шлях ми пройшли за ці 3 місяці.
Adaylık statüsü önem taşısa da Avrupa Birliği üyeliği bir hayli zorlu. Katılım süreci yıllar sürüyor. Üyelik için yürütülen katılım müzakerelerinin başlaması dahi yılları aşan geniş bir takvime yayılıyor.